Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sindirim sistemi ve metabolizma ilaçları grubunda yer alan BEMİKS, her biri iki mililitrelik beş ampul içeren karton ambalajlarda sunulmaktadır. Bemix'in etken maddeleri B bir, B iki, B altı vitamini, niasinamid ve D-pantenoldür. Her iki mililitrelik enjeksiyonluk çözeltide yirmi beş miligram B bir vitamini, iki miligram B iki vitamini, beş miligram B altı vitamini, elli miligram niasinamid ve D-pantenol içerir. İlacın içeriğinde yer alan yardımcı maddelerin listesine videonun son bölümünde ulaşabilirsiniz. BEMİKS kompoze enjeksiyonluk çözelti nedir, ne için kullanılır? BEMİKS, içerdiği vitaminlerin ağız yolu ile kullanımının uygun olmadığı durumlarda, eksikliğinin önlenmesi ve yerine konması amacıyla kullanılır. B vitamini eksikliğinde dilde, ağızda ya da dudaklarda şişme, sinirlerde ağrı, gerginlik ya da işlev kaybına yol açabilen şişlik, gözde görmeyi etkileyebilecek şekilde yeni kan damarları oluşması, vitamin B bir eksikliğinde görülen beriberi hastalığındaki kalp rahatsızlıkları ve nikotinamid eksikliğinde görülen pellagra hastalığına bağlı deri bozuklukları ortaya çıkabilir. BEMİKS ampul genellikle vitamin eksikliği ve vücutta ortaya çıkan zihinde yorulma, enerji düşüklüğü, sürekli sinirlenme durumu, ateşli romatizma, saç sorunları, cilt sorunları gibi durumlarda sıklıkla tercih edilir. BEMİKS nasıl kullanılır? BEMİKS kompoze enjeksiyonluk çözelti, kas içine ya da bir sıvı içine eklenerek damar içine yavaş biçimde uygulanır. Yaşlılar da dahil olmak üzere yetişkinler ve üç yaşından büyük çocuklarda günde bir veya iki enjeksiyonluk çözelti uygulanır. İlacı daima doktorunuzun söylediği biçimde kullanmalısınız. Damar içine uygulama, şiddetli alerjik reaksiyon riskine karşı yalnızca hastaneye yatırılan hastalara uygulanmalı ve uygulama sırasında çözelti ışıktan korunmalıdır. BEMİKS ampulü kullanmadan önce bilmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın içindeki herhangi bir maddeye karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Eğer hamileyseniz veya emziriyorsanız bu ilacı kullanırken dikkatli olmalısınız. BEMİKS anne sütüne geçmektedir. B altı vitamini annede süt oluşumunu bozabilmektedir. Eğer emziriyorsanız BEMİKS kullanmadan önce mutlaka doktorunuzla görüşmelisiniz.
BEMİKS ampulün kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. BEMİKS genellikle zararsızdır. Ancak yüksek dozlarda alındığında vücutta kaşıntı, baş dönmesi, mide rahatsızlığı, sinir sistemi rahatsızlıkları, karıncalanma, mide bulantısı gibi yan etkiler görülebilir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.